Herkese merhabalar. Bu videoda Temmuz ayında okuduğum kitaplarla birlikteyim. Toplam 16 tane kitap okudum. 3000 sayfayı geçti. Yine okuduğum sırayla bu kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk kitabım Maxim Gorki, Benim Üniversitelerim. Bu üçlemenin son kitabıydı. Kendi otobiyografik hikayesini anlattığı. Kitap yine güzeldi. Kazan'a gitmişti üniversite için ama üniversiteye hiç başlayamamış burada yazar. Daha çok çalıştığı yerler, fırınlar, ekmek fırınları ve ilk defa da bu fırınlar sayesinde de öğrencilerle tanışıyor. Öğrenci hareketlerini tanıyor. Üniversiteden ziyade de burada bir metafor var. Kendi üniversiteleri, kendi hayatında çalıştığı iş yerlerini kastediyor. Üçlemenin kendisi bütünüyle çok güzeldi. İkinci kitabımda Knut Hamsun'un Açlık kitabı. Bunu da bir okuma grubuyla birlikte okuduk. Buradaki yabancı eserler içinden seçildi bir oylamayla birlikte. Bu açlık tam bir açlık. Sefaletin vermiş olduğu açlık. Fiziksel bir açlık. Hiçbir şekilde duygusal hiçbir yanı yok. Norveç'in başkentinde geçiyor, Oslo'da. Bir kahramanımız var. Yaşadığı sonsuz açlık diyebilirim. Çok zordu yani bu. Ama kitabın kendisi çok güzeldi. Okunması çok kolay, çok akıcıydı. Tavsiye ederim bunu. Bu güzeldi. Sonraki kitabımda Mario Manzanti'nin Şahmat kitabı. Bu bir polisiye. Okumuş olduğum en iyi polisiye diyebilirim. Çok güzeldi. Sonu özellikle finali müthişti. Çok karmaşıktı. Kurgusu olağanüstüydü. 400-450 sayfa kadar. Bunu seri halinde almıştım yazardan. 3-4 tane daha kitabı var. Sırayla okunmayı bekliyor. Ama bu çok iyiydi. Çok beğendim. Finali özellikle tahmin edilemez derecede güzeldi. Bir sonraki kitabımda Amerikan Edebiyatı'ndan seçtiğim Adem'den Önce Jack London. Her zaman olduğu gibi Jack London kitaplarındaki o sürükleyicilik bunda da hakimdi. Farklı olarak bunda bir kahramanımız var. Bu kahramanımız rüya görüyor ve bir zaman sonra bu rüyalarının bir anlamı olduğunu keşfediyor. Bir başının ve bir sonunun olduğunu ve kendi ikinci hayatının olduğunu düşünüyor. Burada da genetikle birlikte Darwin'in teorisi ortaya çıkıyor. Kendisi insan olmadan önce artık neydi? Onun hikayesini görüyor, rüyalarını ve bunu bir sırayla birlikte düşünüyor ve yazmaya karar veriyor. Orada gördüğü rüyalarda insan mıydı, değil miydi? Onu görüyor. Bir sonraki kitabımda Zweig kitabı, Kardeşinin Ölümsüz Gözleri. Bunun farklı versiyonları da var. Virata ve Kardeşinin Ölümsüz Gözleri diye de çevrilmiş. Farklı baskıları var. Bu olağanüstü bir kitaptı. Yani bu ayki okuduğum en küçük ama içi, hacmi en dolu kitap diyebilirim.
Yani kurgusu, akıcılığı, vermiş olduğu içindeki mesajlar, yani tamamen bir bilgeliğin, aklı selimin, bir insanın hayatını nasıl devam ettirebileceği, başına neler gelebileceği, bu yönde çizeceği yolun haritası diyebilirim. Çok güzeldi, çok beğendim. Bunu kısa olduğu için de herkes çok kolaylıkla okuyabilir. Bir sonraki kitabımda Balzac kitabı, Altın Gözlü Kız. Bu Balzac'ın çok bilinmeyen kitaplarından ve nispeten daha ince kitaplarından bir tanesi. Bu Balzac'ın her zaman olduğu gibi betimlemeleriyle başlıyor. Yaklaşık 20-30 sayfası Paris'in o zamanki şartlarını, siyasi ve ekonomik hayatını, toplumsal yapısının betimlemeleriyle başlıyor. Daha sonra 30. sayfalardan sonra artık ilk kahramanlarını kitabın görmeye başlıyoruz. Bu da saplantılı bir aşk hikayesini anlatıyor genel olarak. Burada da iki tane metafor var. Zamanın Paris'indeki insanların genel ilgi duydukları alanları gösteriyor. Bir tanesi altın, bir tanesi de kız, birisi hazzın, birisi de paranın benzetmesi diyebilirim. Bu da çok iyiydi. Bir sonraki kitabımda Beckett'in Molloy kitabı, üçlemeydi. Aldığım zaman göstermiştim ilk kitabı. İki bölümden oluşuyor. İlk bölümü Molloy, ikinci bölümü Malone. İlk bölümü çok zordu özellikle. Yani 16. sayfada paragraf başıyla başladı. 120-130. sayfada o bölüm bitti. O bölüme kadar hiçbir şekilde paragraf başı olmadan okudum. Yani okumak da çok zor, anlamak da çok zor. 10 kişi okumuşsa 8 tanesi muhtemelen çok saçma der. Bir tanesi de yani yarıda bırakırdı kesinlikle. Çok kötü, çok zor, çok uzun, anlaşılması çok zor bir kitaptı. Ama ben kitabı çok beğendim. Bir sonraki kitabımda yine o okuma grubuyla söylediğim, seçmiş olduğumuz Türk Edebiyatı'ndan seçtiğimiz kitap Yusuf Atılgan'ın kitabı Anayurt Oteli. Bu kitapta sevmekle sevmemek arasında kaldım. Bir Zebercet isimli bir otel işleten bir karakter var ama karakter çok tutarlı bir karakter değil. Kitabın kendisi iyiydi ama içinde böyle zor 18 artı müstehcen diyebileceğimiz paragraflar var. Bunu da okuyan insanların bilmesi gerekir. Bunlar uzun uzun kitabın geneline yayılmış durumda. Ama güzel kitaptı. Bir sonraki kitabımda Maurizio Mattelli'nin Mavi Kuş kitabı. Bu kitabı 1000 kitap uygulamasındaki okunma oranına bakınca çok şaşırmıştım. 15 kişi falan okumuş. Yani yazar Nobel Edebiyat Ödülü var. 1908 yılında almış.
Kitap çocuk kitabı olarak geçiyor ama 130 sayfa kadar falan, tam çocuklar için de değil, büyüklere daha uygun bir kitap. Kitap tam anlamıyla bir peri masalı diyebilirim. İki tane fakir çocuk var. Bir Noel gecesinde ailesinden hiçbir şekilde hediye alamıyorlar ve o günü hediyesiz bir şekilde geçirmek isterlerken tam karşılarında zengin bir malikanede insanların yiyerek, içerek, eğlenerek Noel'i kutladıklarını görüyorlar ve orada odalarına bir peri geliyor. Ondan sonra gelişen bir yolculuk var. O yolculukta da yol arkadaşları var. Tam bir fantastik kitap da diyebilirim. Yol arkadaşları böyle gece, ışık, kedi, köpek, kuş, bu tip hikaye, bu tip arkadaşlarla birlikte sonlanan bir hikayeleri var. Çok güzeldi bu da. Bir sonraki kitabımda Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi. Bu kitabı da kurgu dışı kitaplar için seçtim. Bu da Fransız aydınlanma çağının en önde gelen filozoflarından, düşünürlerinden. Kitap siyasete ve sosyolojiye ilgi duyan insanların ilk başlangıç kitabı da olabilir. Çok basit bir dille yazılmış, bir toplumu bir araya getiren insanların ilk anayasal metnini anlatıyor. Yani oy verme haklarından, adalet kavramından tutun birçok toplumu bir araya getiren dinamiklerden bahsediyor. Bir toplumun nasıl ayakta durur, nasıl yıkılmaz, bütün insanları, bütün toplumdaki bireylerin hepsinin ortak uyabilecekleri bir sözleşmenin üzerinde duruyor. Bir farkı kitabın sonlarına doğru Roma hukukundan ve tarihinden bahsediyor. O kısımları biraz sıkıcıydı ama onun dışındaki kitap çok iyiydi. Bu kitapta Şeker Portakalı, Vasconcelos'un bu kitabı özellikle seçtim. Bu yıl okuduğum 100. kitaptı. Onun için özel bir kitap olmasını istedim. Bu da ülkemizdeki en çok okunan kitaplardan bir tanesi. Herkesin birbirine tavsiye ettiği kitaplardan başında geliyor. Bir Zeze karakteri var. Bu kitabı okuduğum zamanlar Kurban Bayramı zamanlarıydı. Yani çok zor oldu. İçinde ciddi anlamda çocuk şiddeti var. Hatta okuduğuma da pişman oldum. Yani keşke okumasaydım falan dedim. Yani zor bir kitap. Kitabın kendisi güzel. Kitabı okuması çok zordu. Yani 5-6 yaşında henüz hiçbir şeyin tam anlamıyla farkında olmayan bir çocuğun yaşamış olduğu ve neden dayak yediğini bilmediği bir hayatı var. Onun hikayesi. Ama kitabın kendisi güzeldi. Bir sonraki kitabımda Alman edebiyatından seçtiğim Franz Kafka'nın Şato kitabı. Bu da biraz standart Kafka eserlerine benziyor. Daha önce Dava'yı okumuştum. Biraz ona benziyor. Burada da bir şato var. Şatoda kim yaşıyor, ne için var belli değil. Genel anlamıyla o şatoya girip çıkan insanlar var. Bir de K isimli bir kahramanımız var. Bu da o şatoya girmek istiyor ama giremiyor tabii ki. En alt seviyeden başlıyor çalışmaya. Bir yerde bir bölgede onu tutuyorlar. Çalıştırmaya başlıyorlar memur olarak.
Zor bir kitap, anlaşılması da zor bir kitap. Yani hacimli de bir kitap. Ama bildiğimiz Kafkavari eserlerden bir tanesi. Kendi içinde farklı anlamları, metaforları olan zor bir kitaptı bu da. Bir sonraki kitabımda Halil Cibran'dan ilk okuduğum Ermiş kitabı. Bunu çok beğendim. Küçük aforizma tarzında bir kitap. Kahramanımız var bir tane, El Mustafa. Belli bir bölgede yaşıyor. O bölgede gidecekken oranın insanları onun etrafına toplanıyorlar ve onun ermişliğinden, bilgeliğinden faydalanmak istiyorlar. Ona çeşitli sorular soruyorlar. İşte aile ile ilgili ne düşünürsün? Sevgi ile ilgili, işte arkadaşlık, kardeşlik. Bunlarla ilgili o da özlü sözlerini anlatıyor. Kitap bir minik bir başucu kitabı diyebilirim. Özellikle yani altı çizilebilecek sözcükler, kelimeler çok fazlaydı. Kitap olağanüstü güzeldi. Çok beğendim bunu. Bu kitabımda bu ayki seçmiş olduğum tiyatroydu. Goethe'nin Clavigo kitabı. Bu İspanya'da geçiyor. Bu Clavigo kitabında kahramanının ismi. Bir hayat arkadaşı var. Birlikte bir yola çıkıyorlar. Bu yolda kahramanımız da kendi hayat basamaklarını hızla tırmanmaya başlıyor. Kariyeri olağanüstü güzellikte ilerliyor ve çıkabileceği kendi eğitimiyle, hayatıyla birlikte en yüksek seviyeye çıkıyor ve saraya kadar gidiyor. Ama bir yerden sonra artık yol arkadaşını, hayat arkadaşını, sevdiceğini yarı yolda bırakıyor. Ona da vermiş olduğu sözler var. Ondan sonra gelişen olayları anlatıyor. Kahramanı çok az. 4 veya 5 tane ana kahramanı var. Çok güzel bir kitaptı. Bunun da okunma oranına çok baktım. 20-25 kadar okunmuş bir sayı vardı. Genelde Faust ve Genç Werther'in acılarıyla ünlenmiş bir eser ki yazar. Ama bu kitabı da bence çok geride kalmış. Yani çok fazla ilgi duyulmamış ama en az onlar kadar güzel bir kitaptı. Tiyatro olarak yani okunması veya anlaşılması zor gibi düşünülmesin. İnanılmaz da akıcı bir dili vardı. Ama sonunda vermiş olduğu mesajlar bence kitabın da önüne geçiyordu. Çok güzeldi, çok beğendim. Bu da Türk Edebiyatı'ndan yine bu ayki seçtiğim Sabahattin Ali kitabı İçimizdeki Şeytan. Bu da farklı karakterleri ve kurgusuyla güzel bir kitaptı. Yani her insanın içinde barındırdığı, gizli, kuytuda kalan, fırsatını kollayan, zamanını bekleyen şeytanın, onu hataya zorlayan şeytanın hikayesi diyebilirim. Yani kimisi buna kader diyebilir, kimisi şeytan diyebilir. Burada şeytandan bahsediyor. Yani istemeye istemeye hata yapan insanların bir araya geldiği bir hayat var. Bu da güzeldi. Bunu da çok beğendim.
Bu ayki son kitabım da Zola'nın kitabıydı. Rougonların Yükselişi. Bunu daha önce söylemiştim kitabın alışverişinde. Bir Emile Zola'nın yazmış olduğu 20 kitaptan oluşan Rougon ve Macquart ailesinin hikayesi vardı. Bu da o ilk başlangıç hikayesi. Kitap o. Bu 2. İmparatorluk zamanında Napolyon'un ikinci ihtilalden sonraki yükselişi. O yükselişle birlikte de bu ailenin yükselişini anlatıyor. Kitabı çok beğendim. Özellikle çok güzeldi. Yani kurgusuyla, diliyle, her şeyiyle inanılmazdı. Yani o zamanki Paris'i, Paris'ten uzak taşradaki mahalleleri, köyleri, oradaki insanları, ihtilali, yani tam anlamıyla bir Fransa'nın siyasi ve toplumsal yapısıyla birlikte bir aileyi de ortaya merkeze alarak anlatmış yazar. Özellikle sonu muhteşemdi. Çok beğendim. Yani iyi ki de bu seriye başlamışım diyebilirim. Hızlı bir şekilde de devamını okumaya çalışacağım kitapların. Kitaplarım buradaydı. Hepsini de çok beğenerek özellikle seçtiğim kitaplardı. Hepsini de tavsiye ederim. Ayrı ayrı çok iyiler vardı, daha iyiler vardı, biraz daha iyiler vardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.